Bugün masamızda anksiyete var, o bitmek bilmeyen, aşırı düşünme hali.
Ve zihne davetsizce giren o rahatsız edici düşünceler.
Evet ve bu konuyu enine boyuna anlamak için bize gönderdiğiniz kaynakları inceleyeceğiz. Önümüzde hani epey zengin bir menü var.
Evet, Türkiye'deki üniversitelerden bir makale var, sağlık siteleri, felsefe.
Hatta bir Reddit tartışması bile var. Amacımız tüm bu bilgilerin içinden en işe yarar, en etkili teknikleri ve bunların arkasındaki mantığı süzüp size hap gibi sunmak.
Zihin bir fırtınanın ortasındayken dümeni tekrar nasıl ele alırız ona bakacağız.
İsterseniz işe en temelden başlayalım. O baş belası zihinsel tekrarlardan, yani ruminasyondan.
O terime ben zihinsel geviş getirme demeyi daha çok seviyorum.
Geviş getirme.
Evet, çünkü Evrim Ağacı'ndaki makalenin de altını çizdiği gibi kelimenin kökeni tam olarak bu. Latinceden geliyor. Hayvanların geviş getirmesi eylemi.